Gürcistan'dayız. Bir alkol fiyatlarına bakalım dedik. Fiyatlar anasının nikahı resmen. Şuraya bak bir dakika. Çeviriyorum. Euro ile satıyorlar bildiğin. Yani kuru kafa hastalığı var bizde ama bu fiyata bunlar yani imkansız. Vermeyiz yani bu kadar para. Aşırı aşırı imkansız. Böyle bir fiyat var mı ya? Şuraya bak. Lan bunları 200 liraya alıyoruz biz şeyden, İstanbul'dan. İstanbul'da daha ucuz. Gel gel. Bu premiummuş. İstediği kadar premium olsun baba. Yani Gürcistan'ın alkol fiyatları, çikolata fiyatları harbi harbi sıkıntı. Bir de euro ile satıyorlar yani. Larin falan da değil. Buranın para birimi larin ama adamlar larinle değil euro ile satıyor. Böyle bir mantık var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir terbiyesizlik <laughs> olabilir mi ya? Falan filan. Hello. Hello. <laughs> Fiyatlar da sıkıntı. Oradan da var. Your parfüm nice. Your perfume nice. <laughs>